Mü'minlerin annesi Cüveyriye binti Haris radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün sabah namazından sonra Cüveyriye annemiz namaz kıldığı yerde oturmakta iken erkenden evden çıktı. Kuşluk vakti tekrar eve döndü. Annemizin hala yerinde oturmakta olduğunu görünce, "Yanından ayrıldığımdan beri hep burada oturup zikirle mi meşgul oldun?" diye sordu. O da, "Evet ya Resulallah" diye cevap verdi. Bunun üzerine Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem annemize şu tavsiyede bulundu: "Senin yanından ayrıldıktan sonra 3 defa söylediğim şu 4 cümle, senin sabahtan beri söylediğin zikirlerle tartılacak olsa sevap bakımından onlara eşit olur" buyurdu. Bu kelimeler şunlardır: Sübhânallâhi ve bihamdihi adede halkihi ve rıdâ nefsihi ve zinete arşihi ve midâde kelimâtihi. Anlamı şöyle: Mahlukatı sayısınca, kendisinin hoşnut olacağı kadar, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince, ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Rivayete göre bu zikri okuyan 100 senelik ibadet sevabı kazanır. Rabbim kabul eylesin. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hadis-i şerifine nail olmak için videoyu beğenip yorumlara amin yazmayı unutmayın.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye. Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Rabbim cümlemizi korusun, afiyet ve merhametiyle mağfiret eylesin. Amin.